Herkese günaydın. Bugün Salı, 31 Ocak ve Zeyno oturuyor. <laughs> Gördüğünüz gibi sabah sabah poğaça yaptım. Hamuru akşamdan yoğurmuştum. Eşim ve oğlumu işe geçirdim. Gönderdim yani. Sonra Zeyno doktorda bugün. Ya o son hafta 6 gündü, 9 saatti, oydu buydu derken acısı çıkıyor şimdi. Bütün gece uyutmadı kolum. Öyle olacağı belliydi de. Bütün gece uyutmadı. Şimdi mecbur doktoruma gideceğim rapor versin diye. Sonra gidip randevu alacağım. Bir ortoped varmış burada. Yani normalde ortoped randevusuna bir 3 ay falan beklersin Almanya'da. Ama bir tane Rus varmış. O fazla bekletmiyor dediler. Ona gidebilirsin. 1-2 hafta içinde randevuyu alsam çok güzel olacak. Ona bir gideceğim bugün. Rica edeceğim. Çok ağrım var diyeceğim. Bana bir iğne yap diyeceğim. <laughs> Kolum ağrımasın, uyuyabileyim. Yine işe gidecektim. Fakat eşim böyle bir ters ters baktı bana. Böyle artık kaç yıldır evlisin bakışlarla anlaşıyorsun ya. <laughs> Anladım, mesajı aldım, oturdum oturdum. Dedim Zeyno otur. Otur oturduğu yerde. Kızıyor bana. Tamam, haklı. Kızar tabii. Benim sağlığımdan hiçbir şey önemli değil. Lidl'ın işini ben bitirecek değilim. Onun ben farkındayım. O da şunu anlamıyor. Benim derdim evde kalmak değil ki. Evde kaldığım süre içinde Yani bir hafta mı evde kalacağım? 2 mi? 6 ay mı? Onun bir tedavi olması gerekiyor. Tedavi yok. Benim derdim o. <laughs> Yoksa benim başka bir derdim yok. Raporu veriyorlar. Bir rahat bırak diyorlar. Tamam. Kutu kaldırmaya falan benzemiyor evdeyken. Ne yaparsam yapayım. Aynı ağırlıkta değil. Dengeleyebiliyorum en azından. Bunu yaparken canım acıyor, yapmıyorum diyeyim. Ama tedavisi yok. Yok. Öyle rapor veriyorlar. İç hapı otur. Yok ki iyileşmiyor. Yani ben şimdi 2 hafta rapor alıp evde durup 2 hafta sonra aynı şekilde ağrıyacaksa, yine çalışmak zorunda kalacaksam, yani ne anladım ben bu işten? Ben ona kızıyorum. Ama inşallah bu sefer öyle olmayacak. Bu sefer gideceğim. İnsan gibi konuşacağım. Anlatacağım derdimi. Neyse ne. Bakın hiç bir şekilde o kadar şu an şiddetli ki ağrısı. Akşam bu tarafıma yatıyorum. Ağrı, bu tarafa mı ağrıyor diye. Uykudaysın işte, dönüyorsun sağa sola. Bir döndüm. Böyle gözlerim nasıl uykudan uyandırdı beni. O kadar şiddetli. Hiçbir şekilde böyle sırt üstü de yatamıyorum. Bu değmeyecek yastığa. Hele bu tarafa hiç yatamıyorum. <laughs> Ay Allah'ım. Nasıl kurtulacağım bundan bilmiyorum. Çok şey oldu yani, böyle ilaç tedavisi gördüm. Bu bugünlük yarınlık değil ki bu. Bu 2 yıldır böyle. Ama azalan zamanları da oldu. İşte ağrının şiddetlendiği dönemler de oldu. Fakat böyle hiç olmamıştı. Eylül ayından beri hiçbir şekilde dinmiyor bu ağrı. Hiç dinmiyor. Daha da çoğalıyor. Demek ki artık bir el atma zamanı. <laughs> Ne yapacaklarsa yapsınlar. Tedavi olsun istiyorum. Öyle geçiştirmesinler. Ağrı kesiciyle falan. O ağrı kesici bende de var. Hala şeyle, ne diyorlar ona, reçeteyle alınan ağrı kesicilerden var. Çünkü işte dozajı mı büyük, ağrı kesici şey miktarı büyük olduğu için tek reçeteyle veriyorlar. İnanın 2 tane içsen atı uyutur herhalde. Bana sen misin demiyor. Demiyor. Demek başka bir şey var. Bilmiyorum, bilmiyorum. Kafayı yiyeceğim. Öyle sabah sabah sizi de dırladıktan sonra yarım saatim var. Çıkacağım 1,5 saat erken. Raporu alabilmem için 1,5 saat erken çıkayım. Sıra beklemeyeyim. İlk ben olayım tabii. 1,5 saatte bu soğukta orada oturmak var. Neyse, iş montumu alacağım. Üşümeyeyim diye. Gideceğim <laughs> doktora iş montunla. Diyeceğim bana rapor ver. Ve bana bir kağıt vermesi gerekiyor ortoped için. Überweisung diyoruz. İşte oraya yönlendiriyor seni uzmanına gibi bir kağıt.
Onu alayım, gideyim ortopede. Derdimi inşallah anlatabilirim. Bugün değilse de bu hafta içinde bir randevu alabilirsem çok güzel olacak. Gelişmelerle karşınıza gelirim. Doktorun kapısının önüne geldim. Bir tane Allah'ın kulu var mı Allah aşkına? Bir tane. Benim gibi. Böyle kafayı yemiş sabah sabah. Şu an 7'ye 20 var. Ben 8'e kadar şu kapının önünde duracağım. Şurada. Ne yapayım? 8'de açıyor. Ay. Hava da aydınlanacak da. Bakın çöpler çıkmış. Bunlar plastik çöpler. Kasabanın bu bölgesinde bugün çıkıyor demek. Bizimkiler perşembeye çıkar büyük ihtimal. Değişik bölgelerde değişik bir şekilde çıkıyor. Size Weihrauch'u göstereyim. <laughs> Yapacak bir şey yok sabah sabah. <laughs> Elbiseleri göstereyim. Biliyor musunuz şu Almanya'da elbise modelleri, yani seçenek olarak hiçbir şey bulamazsınız. Yani Türkiye'de gibi değil, Bulgaristan'da gibi. Böyle kot ararsın, bin bir çeşidi vardır. Burada bir çeşit kot. İşte ne bileyim yani seçenek yok. Gerçekten yok. Bunlar da açmamış. Kaçta açıyor acaba bu? 8-9 gibi açar. Öyle. Durayım ben doktorcuğumun kapısından uzaklaşmayayım da sıramı kaptırmayayım. Evet, dondum ama <laughs> eve geldim. Bakın şuna. Allah'ım. Allah'ım. Ne oldu kuzum? Çok özlemiş beni. Saat 9 mu oldu, kaç oldu bilmiyorum. 6.30'da çıktım. Değil mi kuzum? Tamam. Ay, gittim doktora. Ne oldu derseniz yine hap verdi. Diğer doktora da gittim. Randevumu aldım. Fakat 23'üne, da Şubat'ın 23'üne verdi. Neyse, bir tane MRT'ye bir daha girmem gerekiyor. Bir daha bir gir dediler. Eylül ayından itibaren çok şey değişmiş olabilir. İşte iltihaplanma olsaydı kortizon yardım ederdi. Dedim etmedi. Etmedi kortizon yardım. Hiç. Hiç dedim bana mısın demedi.
Öyle arkadaşlar. Geldim. Şimdi ne yapayım? Bir çorba bir şey yapayım. Valla ben eve gelene kadar eşim gelecek zaten işte. Oradan oraya, oradan oraya. Sonra MR randevusu almaya gittim. Onu da aldım cumartesine. Ama diğer doktor çok uzun ara. Ben 23'üne kadar evde mi duracağım? Sonra o da evde bırakırsa ne olacak? Ama bu da evde kalman gerek. Kolunun dinlenmesi gerek dedi. Dedim tamam kalacağım evde. Ama tedavi uygulansın yani. Bir şey yapın. Neyse başka bir hap verdi. Ne verdi hiç bilmiyorum. İsmini falan hapın. Dur bakayım. Bakın eczaneden bana küçücük torba verdiler. Küçücük torbaya. Ay kamerayı da düşürüyordum. İlaçlarımı koydular. Doloplant diye bir şeyle süreceğim. Yani bununla geçseydi o zaten. Neyse boşuna para harcıyorum. Kelekaksiro. Kelekaksiro. Hard kapsül. Çok ağırmış bu ilaçlar. Çok çok ağırmış. Mide hapını kullanmadan sakın kullanma dedi. Günde bir tane. Ağrıyı biraz azaltsın. Ama tabii benim de bir şeyler yapmam gerekiyor değil mi? Öyle kendi kendine geçmeyecek. Zorlamayacağım. Anladık. Onu zorlamayacağım. Fakat yemek yapmama <laughs> engel değildir diye umuyorum. Hiçbir şey yapmadan nasıl durayım? Her yer her yerdeyken. Misal süpürmeden falan. Ama bakacağız. Evet, pencerenin önüne oturdum. Dışarısını izliyorum. Bir yandan da çorbam kaynıyor. Tavuk çorbası yapacağım. Bir taraftan da tableti açtım. <laughs> Karşıma ne çıktı YouTube'da? Hemen göstereyim. Hop. Müge Anlı. Ev hanımları Müge Anlı izliyormuş ya. Ben de çok binde bir. Yani yıllar önce böyle enteresan konular oluyordu, cinayet falan. Ben de seviyorum. Yani çözülmemiş davalar, yıllar önce işlenmiş cinayetler falan çözülünce tabii insan mutlu oluyor. Kimsenin yanına kar kalmasın hiçbir şey. Yani ne yaptıysa cezasını çeksin. Açayım dedim. Çoktandır izlemedim yani. Ama hiç unutmuyorum. 2-3 yıl vardır. Bir kere izlemiştim, bir kız çıkmıştı 35 yaşında. Ben de o zamanlar 38 falanım yani. Yaşıt. Okuma yazması yoktu. Biliyor musun? İlk defa orada görmüştüm. Yani okuma yazması olmaması tabii olmayabilir. Misal çok yaşlısındır, zamanında okula gitmemişsindir.
Hani olur ama benim yaşıtım bir insanın okuma yazma olmaması çok tuhafıma gitmişti yani, üzülmüştüm. Doğrusunu söylemek gerekirse üzülmüştüm. Üzülüyor insan öyle şeyleri görünce. Hani hangi yılda yaşıyorsun? Okuma yazma nasıl olmaz bir gencecik bir kadında? Enteresan gelmişti bana. Zaten mecbur değil misin o çocuğunu okula göndermeye? Misal ben benimkilerini okula göndermesem devlet elimden alır. Yani sen bu çocuğa bakmakla hükümlüsün. Yani çocuk devletin çocuğu. Onlar alır, onlar okutur sen okutmuyorsan. Bulgaristan'da da öyle, Almanya'da da öyle. Ama bilmiyorum işte kız çocuklarını göndermiyorlarmış. Babası göndermemiş mi kız diye öyle bir şey konuşuyorlardı. Tam olarak konuyu hatırlamıyorum da beni etkileyen bir olay. Öyle. O zaman izlemiştim. <laughs> Bir de bugün. <laughs> Yapacak bir şey yok diye. Değil mi kuzum? Kuzum da arkamda yatıyor. Ne yapayım, eşimi bekliyorum. Saat 12'ye geliyor. Gelir birazdan. Fazla iş yok. Ben de yokum. Lidl'in işini bitirecek insan. <laughs> Ben olmadığım için aslında 2'ye kadar çalışabilirler. Şaka yapıyorum. Dalga geçiyorum kendimle. Ben kendimle çok barışık bir insanımdır. Dalgamı da geçerim böyle kendi kendime ironi de yaparım. <laughs> Yani ciddiye almayın. Oy, otur otur neler yapasım var bilseniz. O şey vardı ya, buharlı temizleyici, kapağını açamamıştık. Kirayı temizleyecektim onunla. Dün eşim onun kapağını açtı. Acaba diyorum şimdi içinden su koysam, kapasam. Bir böyle bir fırını falan bir denesem, değil mi? Güzel temizliyormuş. O temizlenecek yerler var canım. Duş kabinler falan. Bir de çok güzel temizliyormuş ya. Bir göremedik, bir göreyim diye aklım ucundan geçiyor ama saat çok geç oldu. <laughs> Eşim her an gelebilir ve onu elimde görürse <laughs> kıyamet kopar. Nasıl açtı o kapağı, kaç? Bir ay oldu. Kimse açamıyor. Vallahi bizde çözümler tükenmez. O üstündeki plastiği kırdı. Anahtarla açtı. Bak diyor, anahtarla kapanıyor, açılıyor. Aslında onların kapakları var. Satılıyor. Ablam alacak büyük ihtimal bir tane. Öyle oturuyorum. Boş boş. Boş boş oturmak da çok zor. Şimdi şeye girdim. Online kitap siparişi. Sipariş değil de online kitap sitesi. Bulgarca kitaplar var. Chitanka.com. Bulgarca okumak isteyen varsa aranızda. Chitanka.com'dan kitap indiriyorum. 5. kitap iniyor şu anda. Sonra Kindle'den okuyacağım. Yani e-kitaptan okuyacağım. Ne yapayım? Yok. Kitap yok. Okuyacak kitap yok. Orada buldum işte bir şeyler. Umarım iyidir.
Bakıyorum çorbaya. Çorba bana bakıyor. Ben çorbaya bakıyorum. Ne yapacağız bugün? Bugün ilk gün. Yarın ne yapacağız? Öbür gün, sonraki gün. Bir şey de yapmak istemiyorum. Aslında tam zamanı değil mi? Bir şeyler yap. Böyle tam evdeyken şöyle bir dip köşe gir. <laughs> Temizle. Dip köşe. Eşim diyor da bir ay oldu taşınalı. Zaten dip köşe yaptık girmeden. Yok canım. Haftada bir dip köşe yapmam gerekiyor. Ama hadi tutayım kendimi. Tutacağım. Kendimi tutacağım. Haftaya bakalım. Belki bu hap işe yarar. Belki ağrısı geçer. Tamam, o da geçerli bir çözüm ama en azından ağrımaz. O da ağrımaz diye ben de iş yaparım. Ya koruyamıyorum biliyor musunuz? Kendimi korumuyorum aslında. Sorun orada. Sorun hiç başka bir şeyde değil. Benim kendimi korumam gerekiyor. Benim eşim 11 yıldır Almanya'dayız. Bir gün raporu yok ya. Bir gün. Bir gün. Hiç raporu yok. İşte yazılı olduğumuz Krankenkasse ne şimdi Türkçe? Krankenkasse. Beni Almanya'dan izleyenler. İşte hangisine ay sigortanı hangi şirkete ödüyorsan, sağlık sigortasını nerede kayıtlıysan <laughs> öyle diyeyim. Oradan para geliyor eşime. Her yıl Ocak ayında para geliyor. Hiç krank yapmamış diye bir bonus gibi bir şey veriyorlar. Tam adam bile isteye yapmıyor ki yani hasta değil, koruyor kendini, akıllı. Hiç kendini böyle sakatlamaz, bir yere ağırmaz. Sen diyor nasıl çalışıyorsun, niye zorluyorsun kendini? İşte suçluyum. O konuda haklı. Gerçekten kendimi korumuyorum. Yani böyle bir kendine değil mi şey, bir değer ver kendine, bir sev kendini, bir canın tatlı olsun. Yok. Zeyno'da o yok. Ben gideyim çalışayım. Hep çalışayım. Ben pişireyim şu çorbayı. <laughs> Çok konuştum. Kızıyorum kendime. Kızmamak da istiyorum ama öyle olacak. Kızacağım. Şimdi canım acıyor ya. Evde kaldım. Oysa o kadar acımasaydı ben yine giderdim. İşte ona da kızıyorum. Şimdi çok mu acıması gerekiyor? Yani çok mu kötü olması gerekiyor? Yani düşelim mi artık yerde sürününce mi gideceksin Zeynep, bir şey yapacaksın diyorum. Ben çorbayı pişireyim. <laughs> Evet, çorbamız pişti. Kuskuslu tavuk çorbası. Ben öyle çorbalıklı, kuskuslu falan severim. Sütü de dün işten gelirken almıştım, ah bitti. Ay, çiftliğe gidip almıştım. Size video çekmedim ama. Şöyle.
Eşim gelmek üzere aradı. Alışveriş yapacakmış. Bir şeye ihtiyacım var mı dedi. Var dedim. <laughs> Tuza ihtiyacımız var. Bir evde tuz olmaz mı? Tuzum bitmiş. Alayım bari 3-4 paket diyor dedim. Al al. Sonunda depolama alanımız var. Al bir sürü. Öyle. Bakın dışarısı. Buzdolabımı görüyor musunuz? <laughs> Doğal buzdolabı. Hava aydınlık ama soğuk soğuk. Bakın burada çöplerimiz hala duruyor. Bugün belediyeye gittim. Belediye bana ne dedi? Allah'ım. Sordum. Online dedim. Şey yapıyorum. Yani size başvuruda bulundum. Çöplerin atılması için. Eski mobilya, halı falan. Ay. Şöyle. Atılması için niye dedim cevap yok. Kadın bana bir telefon numarası verdi. Ben size cevap veremem. Siz burayı burayı arayın dedi. İyi tamam dedim. Arayayım. Onu unuttum. Bak şimdi size söylerken aklıma geldi. Ben bir arayayım da sorayım. Bana niye cevap gelmiyor? Benim çöpümü niye almıyor bunlar? Her yıl hakkımız varmış, böyle bedava atıyorsun. Yoksa bunları gidip atsam para vermem gerekecek. Ben 11 yıldır o hakkımı kullanmıyorum. İlk defa kullandım. Onlar da <laughs> cevap vermiyor. <laughs> Ay bir toparlanır evin önü. Şu küçük bina var ya, eşim onu hiç sevmiyor. <laughs> Onu diyor bir boyayalım, boyayalım böyle bir güzel dursun. Dedim komple evi boya. Dış cepheyi boya, komple güzel durmasını istiyorsan. Öyle arkadaşlar. Pis duruyormuş dışı. Duvarları pismiş. Aman dedim ona sıra gelsin. Boş ver. Her şeye takılma. Izgaramız da burada. <laughs> Eşim aklı geldikçe yapıyor. İyi oldu ya, iyi. Yemek yapmaktan kurtuluyorum bazen. Atıyorlar eti. Yaz gelse var ya full ondayız zaten. Ve köpek gezdirme zamanı. Öğleden sonra uyumuşum arkadaşlar. Var ya o haplar beni biraz sersemletti gibi. Şöyle size etrafı göstere göstere gidelim. Çok böyle bir fena oldum. İçtikten bir iki saat sonra. Yatmışım uyumuşum. Öyle olacak şimdi. Yiyeceğiz, yatacağız, uyuyacağız. Vallahi çok acil diyete girmem gerekiyor ama bu aç karınlı hapı alma, aç karınlı içme diye diye olacağım yine 80 kilo. Çok endişeliyim. Şöyle etrafı göstereyim. Bahçelere giriyoruz şu an. Bahçelerin giriş alanı. Çok rahat geziyoruz burada. Tuvaletini yapma zamanı. Şöyle.
Ve şöyle siz de etrafı iyice bir görün. Bana doymuşsunuzdur bu videoda. <laughs> Bütün gün yüzüme baka baka. <coughs> Kamerayı suratımın içine soka soka video çektim. Öyle gibime geliyor. Şöyle etrafı izleyin. Gözünüz gönlünüzün açılsın. <coughs> Çok güzel. O kuşların sesi o kadar sessiz sakin ki. Of, ne diyorduk? Acil diyet yapmam gerekiyor. Çok fena kilo almaya başladım. Yani 6 aydır diyet yapmadan koruduğum kiloları bu ay böyle bir arttırmaya başlamış bulunmaktayım. Bakalım nasıl olacak? Ne olacak? Nasıl yapacağımı bilmiyorum. İkinci çenem çıkmış. Gıdım çıkmış. Bu da bizim bahçe. Şöyle göstereyim. Girmeyeceğiz kızım bahçeye. Hadi eve gideceğiz. Tamam mı? Nasıl biliyor bahçesini bu akıllı? Kuzum. Hadi canım. Hadi bak. Bak oradan kıvrandık. Bak oradan kıvrandık. Gel. Gel kuzum eve gidelim hadi. Ah, hadi kuzum. Nasıl biliyor, istiyor hayvan. Bahçesini biliyor. Her şeyi biliyor onlar ya. Akıllı bıdık. Seni akıllı sen. Buradan anneme gideceğim. Annemde büyük büyük ihtimal başörtüsü vardır. Ne yapacaksın Zeynep? Başörtü. Kolumu bağlayacağım. Böyle kırık kolu taşırsın ya. Öyle taşıyacağım çünkü onu ben bir sabitlemem gerek. Onu oynatmayayım her seferinde. Çok fena ağrıyor. Ablamla arabaya bindik. Gidiyoruz işte. Araba sallandıkça o yerden böyle kolum kopacakmış gibi oluyor. Onu ben bir böyle sabitleyeyim. Kırıkmış gibi davranayım yani. Hiçbir şey yapmayayım gerçekten. Çünkü unutuyor insan bazen, böyle sunuyorum bir şey almaya diye. Acıdığı anda çekiyorsun da işte acıtmayayım. Acıtmayayım canımı. Öyle kendi kendimi koruyayım diyorum. Hadi kızım yürü. Bir başlıyor koklamaya böyle yavaş yavaş. Umarım anlatabilmişimdir. <laughs> Kolumu böyle ensemden bağlayıp kolumu oraya asacağım. <laughs> Anlamışsınızdır siz beni. Ve ben ve uykudan şişmiş tepsi gibi suratım. Bakar mısınız, dudağım hala geçmedi. Yara. Yara oldu. Ne yapalım? Geçecek inşallah. Ne zor gördüyse artık.
Öyle arkadaşlar. Şimdi bahçelerden çıkacağız. Az kaldı. Yolun sonu görünüyor. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Diğer videolarda evdeyim ya şimdi. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.